Türkiye en uzun ömür başarısıyla klonlamada dünyada ilk on arasında yer alıyor. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde de klonlama çalışmalarıyla ilgili faaliyetler aralıksız devam ediyor.
E, klonlama projesinin aslında birçok amacı olabilir ama bizim amacımız e, sayıları gittikçe azalan yerli ırklarımızdan e, bazılarını seçip klonlamak ve bunları klonlama teknolojisiyle doğaya kazandırabiliyor muyuz ona bakmaktı. Dolayısıyla o yüzden de biz kendi bölgemizde, yani Batı e, Anadolu'da e, üre, büyüyen, e, yayılım alanı olan, daha çok Trakya bölgesinde olan boz ırkı seçtik. Ve e, bakanlığın e, yine bizim ekibimiz tarafından, birçok üniversitenin içinde olduğu bir ekip tarafından oluşturulan Gen Bankası'nda daha önce dondurulmuş hücreleri kullanarak e, boz ırkın iki bireyini klonlayarak e, doğmalarını, sağlıklı bir şekilde doğmalarını sağladık iki bin dokuz yılında. E, Dolayısıyla o iki bireyden beş tane klon elde ettik. Biri erkek, e, dördü dişi. Yani dişinin dört klonu, erkeğin de bir klonu. E, Asılları hayatta değil ama kopyaları halen sağlıklı bir şekilde hayatlarını devam ettiriyorlar. E, sağlıklı bir şekilde yavrulu e, yapıyorlar. Yavrularının da yavruları oldu. Hatta üçüncü jenerasyona, yani klonun kızının torunu oldu diyebiliriz. Üçüncü jenerasyonda sağlıklı bir şekilde aldık. Bu şekilde izlememizin amacı teknolojinin ne kadar güvenilir olduğunu aslında ortaya çıkartabilmekti. Yani ileride bu teknoloji gerçekten kaybolmuş ırkların geriye getirilmesinde e, rahatlıkla kullanılabilir mi? Güvenilir bir şekilde kullanılabilir mi? Ona bakmaktı ve e, gördük ki e, bu teknolojinin herhangi bir sorunu yok. Doğru uygulanırsa tabii. Dolayısıyla biz gerçekten bu teknolojiyi başarıyla uygulayan bir ekibiz e, veya bir ülkeyiz de diyebilirim. E, dolayısıyla bu teknolojiyi e, başka amaçlar için, başka hayvanlarda, başka türlerde, başka ırklarda da kullanabilmemiz mümkün. on ülke arasındayız bu başarıda. Doğumun belirli bir döneminde hayatlarını kaybediyorlar, gebeliğin daha doğrusu, veya doğduktan sonra ölebiliyorlar. Ancak bizim klonlarımızda böyle bir sorun yaşamadık. Bu teknolojinin uygulanış şekliyle ilgili, yani biz onu adapte ettik ve daha sağlıklı, daha güvenilir bir şekilde uyguladık. Dolayısıyla ülkeler arasında bu tip farklılıklar var bu teknolojiyi uygulayanlar arasında. Dolayısıyla on ülkenin içerisinde diyebiliriz bunu başarıyla uygulayan tek, e, ülkeler arasında. Normal hayvanlardan bir farkı olmadığını zaten gösterebilmek için bu kadar süredir bunları aslında izliyoruz. Ee, başka çalışmalar da var. Etini, sütünü e, inceleyen, e, bunların kalitesini ya da içeriğini inceleyen çalışmalarda e, normal bireylerle bir fark olmadığı çok gösterildi.
E, ama bunların ya-, yaşam sürelerinin ne olduğu, jenerasyonlarında herhangi bir sorunun yaşanıp yaşanmadığı uzun süreler izlenmesiyle ancak ortaya çıkabilir. O yüzden hala klonlarla ilgili bu tip çalışmalar ve izlemeler devam ediyor. Ee, bizim çalışmamızda gerçekten, e, herhangi bir sorunla hiç karşılaşmadık, hiçbir yavru atma ya da döl tutmama, e, ya da erken ölüm ya da çabuk hastalanma, immün sistemin zayıflığından ötürü gibi hiçbir sorun yok. Evet. E, zaten bu ırk, seçtiğimiz ırk yarı yaban bir hayvan, çok dirençli. Hatta o dirençli yapısını halen sürdürmeye de devam ediyor. E, klon sığırlar, e, dediğim gibi iki bin dokuz doğumlu. E, dolayısıyla on bir yaşında, e, ve o üçüncü jenerasyonu aldık. E, yani dediğim gibi klonun kızının torunu, e, doğdu. E, bu kadar uzun yaşayan aslında dünyada çok fazla klon yok. E, bir yayında on dört yaşında bir klonun olduğuyla ilgili bir veri vardı. E, dolayısıyla, e, tabii bu süre zarfında izlemeyenler de olabilir. Kesime gitmiş olabi-, olabilir de bunlar. Çünkü normalde bu kadar uzun süre hayvanlar bakılmaz. E, reprodüktif performansları düştüğü için. Ama biz özellikle bunu izlemek istediğimiz için hayvanlara bakıyoruz. Ve halen bu yaşta, e, normal şekilde her yıl, e, yavru alıyoruz. E, dolayısıyla bu teknolojiyi gerçekten başarıyla uyguladığımızı da gösteriyor. Ve klonlar normal bireylerden hiçbir farkı yok.